Merhaba arkadaşlar, ben Yunus Hoca. Sizlerle beraber bugün mantık konusunu işleyeceğiz. Başlayalım. Doğru değeri ne demek? Bir önerme doğru veya yanlış olabilir. Eğer doğru ise D veya 1 ile gösteriyoruz. Eğer önerme yanlış ise Y veya 0 ile gösterilir. Eğer ben diyorum ki bir örnek P önermesi en küçük doğal sayı 1'dir. Peki bu önerme doğru mu? Hayır. Çünkü en küçük doğal sayısı 0'dır. Yani doğal sayılar 0'dan başladığı için önerme 0 oluyor. Doğru tablosu 2 üzeri n satırdan oluşuyor. Yani bunu istediğimiz kadar uzatabiliriz. Mesela ben diyorum ki önermem P olsun. P önerme ya doğrudur ya yanlıştır. Doğru ise 1, yanlış ise 0. Zaten bunu dedik. Eğer iki önermem olursa P veya Q önermesi. İkisi de doğru olabilir. Biri doğru, biri yanlış olabilir. Biri yanlış, biri doğru olabilir. İkisi de yanlış olabilir. Bir önermenin değili yani olumsuzu. Ben desem ki Q önermesi 2 artı 4 6'dır. Bunun değili nedir? Eşit değildir. Buradan hemen şuraları da hatırlatalım. Küçük değilinin bunun değili küçük değilin değili küçük eşittir. Pardon, şurası yanlış. Hayır, büyük eşit. Eşitin değili eşit değildir. Büyüğün değili küçük eşit. Büyük, evet. Büyüğün değili bu. Tamam. Gelelim veya bağlacı. Veya bağlacına bakalım. Veya bağlacı şöyle diyoruz. P veya Q önermesi olsun. Eğer ikisi de doğru ise, P doğruysa Q de doğru olsun. P veya Q 1. Neden? Şöyle söyleyelim arkadaşlar. Veya da bir tane birin olması sonucu 1 yapıyor. P önermesi 1 olsa Q önermesi 0. 1 veya 0. 1. Dediğimiz gibi veya da bir tane birin olması sonucu 1 yapıyor. 0 veya 1. Bakın gene 1. 0 veya 0. 0 veya 0 0'dır. Çünkü 0 var. Gelelim V bağlacına. V bağlacı da bir tane sıfırın olması sonucu 0 yapıyor. Mesela birinci önermemiz P1 olsa Q 0 olsa 1 ve 0 0'dır. Evet, 1 veya 1 ve 1 olsa bir tane 1'in olması sonucu 1 yapıyor. Eğer ki önermemiz birincisi yanlış ise ikincisi doğru ise 0 ve 1 gene 0'dır. İkisi de yanlış ise 0 ve 0 gene 0'dır. Yani V'de bir tane 1'in olması sonucu Doğru yapmıyor. İkisinin de aynı olması lazım. Yani ikisinin de 1 olması lazım. Gelelim özelliklere. P veya P nedir? Tek kuvvet özelliğinden bu gene P'dir. P ve P. Tek kuvvet özelliğinden bu da P'dir. Değişme özelliği P veya Q neye denktir? Q veya P'ye. P ve Q neye denktir? Q ve P'ye denktir. Birleşme özelliğine gelelim. Birleşme özelliği de P veya Q veya R. Ben şu hepsi veya olduğu için şu parantezde bir tanesini dışarı alabilirim. Yani P veya Q veya R yazabilirim. Dağılma özelliği P ve Q. Şimdi bunun üzerinde dağıtacağız. Çarpma işlemindeki gibi. Şunu ortaya alıyorum. V'ye ortaya aldım. P ve Q. P ve Q parantezini kapattım veya ortaya koydum. Şimdi P'yi R üzerine dağıtacağım. P ve R. Tamam, burası da tamam. De Morgan. Bu her yerde karşımıza çıkıyor. Kümelerde de işleyeceğiz. P veya Q'nun değili. İlk önce birincinin değili aldım. Veya V olacak. Q'nun değili. P ve Q'nun değili. Birincinin değili V, V oluyor. Q, Q'nun değili oluyor. Bir tane örneğimiz var. Soru. P veya Q'nun değilinin değili veya P ve Q en sade şeklini bulunuz diyor. Şimdi arkadaşlar ilk önce şu değilini nasıl yapıyorduk? P, P'nin değili V, V veya V oldu. Q'nun değilinin değili kendisidir. Şurada hemen bir örnek göstereyim. Q'nun değilinin değili her zaman Q'ya eşittir. Bu P için de aynı. Evet, Q veya P ve Q. Arkadaşlar bakıyoruz. Buralarda Q ortak. O zaman ne yapacağız? Dağılma özelliğine gideceğiz. Bu ne demektir? Q parantezini aldığım zaman ama aradaki işaret ne? V. V var işareti. Q, V parantezimi açtım. Burada ne kaldı? P'nin değili. Burada ne kaldı? P. Ama aradaki işareti ne yapıyoruz? Ortaya yazıyoruz. P veya P. Tamam, güzel. Gelelim. P veya P. Bu ne demek?
Misal P1 ise P1'in değili 0. 1 veya 1, 1 veya 0 veya da bir tane 1'in olması sonucu 1 yapıyordu. O zaman burası 1 ise ne oldu? Q V 1 neye denktir? V'de ne demekti? <clears throat> V'de eğer Q 0 ise burası 0 olacak. Q 1 ise burası 1 olacak. Demek ki bunun sonucu Q'ya denktir arkadaşlar.